İyi akşamlar arkadaşlar. Diğer yine videoların altında sorulan bir hissemiz daha ALTINYUNUS ÇEŞME Turistik Tesisleri AŞ, AYCES. Vallahi arkadaşlar bugün böyle zor hisseler soruluyor. Benim çok çalışmayı sevmediğim hisseler soruluyor. Neden? Yani şu hareketler, çıkışlar, düşüşler, bakın çok sivri çıkışlar, çok sivri düşüşler, sığ tahtalar, yani çok kolay bir yerden bir yere götürülebilen hisseler. Şu anki fiyatı itibariyle 91.70 son kapanış fiyatı. 15 gün sonra 3000 lirada görürsem şaşırır mıyım? Şaşırmam. 15 gün sonra 10 lirada görürsem şaşırır mıyım? Şaşırmam. Çünkü çok sığ bir tahta, piyasada çok az lotu olan bir tahta. Yani yaklaşık 1 milyon lotu belki vardır piyasada, fiili dolaşımda. O yüzden 300-400K elinde lot olan tahtayı istediği yere götürür. Ama madem sorulmuş, biz de tekniğini çalışılabildiği kadar çalışmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu tip tahtalarda teknik, yani şimdi bir şey söylemek zor. Çünkü dediğim gibi destek ve direnç, hani çok meşhur bir söz var ya, tekniği para çizer, grafiği para çizer sözü. En geçerli olduğu, en doğru olduğu tahtalardan bir tanesi. ALTINYUNUS ÇEŞME Turistik Tesisleri AŞ. Şimdi bu kağıtla alakalı en söyleyebileceğim, yani en net, en kolay bir şekilde söyleyebileceğim şey şu. Önümüzdeki dönemde eğer korona virüs tedbirleri biraz gevşetilirse ve turistik olaylar, turistik hareketler biraz canlanırsa tabii ki bu hisselere faydası olacaktır. Ama dediğim gibi yani bu hisseler çok sığ tahtalar olduğu için hareketi yukarı yönden aşağı yönlü kolay arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bu hisseyi sorulduğu zaman şöyle ufak bir incelediğim zaman ben ne zamana kadar, hemen bakıyorum bir saniye. 11 Şubat'a kadar tek fiyat işlem görme durumunda hisse. Şimdi teknik olarak bakacak olursak arkadaşlar, Mart ayından başlayan yükseliş hareketi var. Bazen yükseliş, bazen düşüş, düzeltme, konsolidasyon dönemleriyle beraber. Ağustos'tan sonra da yani tabiri caizse bir uçuş söz konusu. 40 liraya kadar getirmişler. 5 lira 40 liraya, 40 liradan da 125 liraya kadar çok hızlı bir şekilde gap bıraka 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 çıkmış. Sonra da çıktığı hızda geri doğru dönmüş. Sonra burada tekrar bir trende dokunduktan sonra tekrar bir yukarı yönde hareket ve 110 liralardan endeksin etkisiyle bir geri hareket.
Şimdi arkadaşlar neyine bakacağız? Hareketli ortalamalarına bakacağız. Trend desteğine bakacağız. Ara desteğe bakacağız. Fibonacci seviyelerine bakacağız. Ve bir de çok hızlı volatil bir hisse olduğu için, çok hızlı düşüp çıkabilen bir hisse olduğu için Kıvanç Özbilgiç Hoca'nın Süper Trend indikatörüne bakacağız. Bu tarz hızlı hareket eden hisselerde indikatör etkili oluyor. Çünkü gün içindeki hareketleri yukarı ya da aşağı yönlü hızlı. Şimdi tek fiyatta olduğunu tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce Süper Trend'le başlayalım. Kıvanç Hoca'nın indikatörü Süper Trend indikatörünün fiyat şu an üzerinde olduğu için al veriyor. Yani ne zaman al vermiş arkadaşlar Süper Trend? Tam bu noktada 11 Ocak günü al vermiş bu mumla beraber. Ve bakın o gün alınsaymış nereden? 45 liradan Süper Trend indikatörüyle alındıktan sonra 120 liraya kadar çıkış. Yani nereden baksanız bir 3 kat %300 11 Ocak'tan sonra yakalanabilirmiş. Süper Trend'in hassasiyetini düşünmeniz açısından söylüyorum. Bakın burada sat vermiş Süper Trend bu mumdayken burada satsaymış arkadaş 120 liradan satacakmış ve buralara kadar 45 liralara kadar bir short pozisyonu açma imkanı sağlamış olacakmış. Gene aynı şekilde burada 11 Ocak'ta alan arkadaşlar ciddi kar etmiş. O yüzden Süper Trend'i ben bu hisseler için uygun görüyorum. Şimdi Süper Trend'e baktığımız zaman hisse hala al aşamasında. Destek ve direnç görecek olursak 2 gün endeksin hareketiyle yeşil bir mum, özür dilerim kırmızı mumlar atmış arka arkaya. Son günde tavan kapatmış. Şimdi arkadaşlar Fibonacci hareketli ortalamalara bakalım isterseniz önce. 8 günlük hareketli ortalaması 87.17, 91.70 fiyat dersek destek konumunda. Ve 21 günlük hareketli ortalaması da 73.87 gene destek konumunda. 55 günlük hareketli ortalaması da biraz daha 65 liralar civarında arkadaşlar. Bunların hepsi destek. Sonraki destek neresi dersek Fibonacci desteği var arkadaşlar. Fibonacci 0.382 geri çekilme bölgesi olan 79.05 lira bu kağıt için şu an destek. Aşağıda neresi var destek olarak? Şu siyah çizgide gösterdiğimiz bir destek zaten. Orası da Fibonacci 0.50 geri çekilme bölgesine denk gelen 64.95'e denk geliyor zaten. Burayı biz grafik üzerinden bir destek belirtmiştik ama Fibonacci'yi de çekince orası ona denk geldi. Birbirini doğrulamış oldu. Fibonacci 0.50 geri çekilme bölgesi olan 64.95 sonraki desteğimiz. Direnç olarak ne dersek arkadaşlar? Şimdi 91.70 kapanış fiyatı üzerinden konuşacak olursak yukarıda Fibonacci 0.236 noktası olan 96.50 bu kağıt için direnç. Sonraki direncimiz neresi? Bu bölgede tepeleri birleştiren düşen, yeşille gösterdiğim düşen trendin direnci var arkadaşlar. Orası neresi? Yaklaşık olarak 108-109 liralara denk geliyor. Yani 110 lira civarında da bir trend desteği var düşeni kırması için.
Volatil bir hisse. Yalnız şöyle de bir şey söylemek mümkün. Burada Mart ayından başlayan hareketine çekilen yükselen trend, yani dipleri birleştiren kırmızı çizgiyle gösterdiğim yükselen trende baktığımız zaman hissenin yani 50 liralara kadar gelmesi stop seviyesi değildir. Yani 50 liranın altı bu hisse için stop seviyesidir. Oralara kadar gelir mi? Gelebilir. Yani dediğim gibi bu hisseyi ben bir ay sonra 3000 lirada görsem de şaşırmam. 2 lirada görsem de şaşırmam. Çünkü dediğim gibi sığ bir tahta, tahtacısı, piyasa yapıcısı ne tarafa götürmek isterse o tarafa çok rahatlıkla götürebilir bir hisse. O yüzden hareketleri sert olacaktır. Aşağıya da yukarı yönlü çok dikkat etmekte fayda var. Aşağıda zaten Fibonacci 0618 seviyesi de 50 lira seviyesine denk geliyor. 50.85 seviyesi. Kesin stop seviyesine de neresidir derseniz zamansallıkla değişmekle beraber yarın için söylüyorum. 50 lira stop seviyesidir arkadaşlar. 50 liranın altında kapanışı yaptığı takdirde yarın için söylüyorum. Bu tabii ki yarın tabanı bunun 50 lira yoktur muhtemelen. Zamansallıkla değişir. Ne dedik? Siz bu trend boyunca iz süren stop yapacaksınız. Stopunuzu yukarı yukarı götüreceksiniz. Atıyorum yarın için stop seviyesi 50 iken bir gün sonra 51, 53, 55 diye yukarı doğru gider. Yani dediğim gibi biraz da aşağı gelmesi yükselen trendi bozmuş olmaz. Ama tabii bu kağıtlar trend dinler mi? Onu da sizin takdiriniz. Bu tip kağıtlarda işlem yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle dikkat etmekte fayda vardır. Zengin de edebilir, batırabilir bu tip kağıtlar. Çünkü neden? Çok sığ tahtalar. Piyasada dolaşan 1 milyon lotu ya var ya yok. 300-400K malla tahtacılık yapılabilen, piyasası yapılabilen tahtalar. Tekrar destek ve direnç vererek ben kapatayım arkadaşlar. En yakın desteği Fibonacci 0.382 noktasına denk gelen 79.05, 79.05 en yakın desteği. Özür dilerim. Hareketli ortalamalarla başlayayım. En yakın destek 91.70 kapanış fiyatı üzerinden söylüyorum. En yakın desteği 8 günlük hareketli ortalama 87.17. Sonra Fibonacci 0.382 noktasına denk gelen 79.05 sonraki desteği ve sonraki desteği de 21 günlük hareketli ortalama değeri olan 73.87 değeri. Onun altında arkadaşlar Fibonacci %50 geri çekilme bölgesi var. Orası neresi? 64.95. Onun da altında neresi var arkadaşlar? Fibonacci 0.618 seviyesine denk gelen 50.85 destek. Bakın buradaki hareketinde şurası buradan başlayan hareket buraya kadar geri dönmüş. Buradan başlayan hareketin de buraya geri dönme ihtimali var mıdır? Elbette ki vardır. Yani 50 lira seviyesindeki stop seviyesine mutlaka riayet etmekte bu kağıt için fayda var. Yukarı giderse, yukarı yönde hareket etmeye çalışırsa direnç olarak nereler karşısına çıkacak dersek de Fibonacci 0.236 noktasına denk gelen 96.50 kuruş, yani 96,5 lira ilk direnci. Sonraki direnci nerede arkadaşlar? 110 liralarda da bu tepeleri birleştiren düşen çizginin, yani yeşille gösterilen düşen çizginin direnci var. Orası da 110 lira civarında. Dikkat etmekte fayda var. Hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü. Kazancınız bol olsun arkadaşlar. Rica edildiği için çalıştık. Sorulduğu için çalıştık.
Söylediklerimiz ve çizdiklerimiz yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Çünkü bizim herhangi bir yatırım danışmanı yetkimiz, ünvanımız, sıfatımız yok. Biz sadece bilgilendirme amaçlı, fikir vermesi amacıyla grafik çiziyoruz. Eğitim amacıyla bunu yapıyoruz. Lütfen bu minvalde değerlendirin. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bol kazancınız olsun.